Arkadaşlar, bugün Lady'nin doğum günü. Yani bugün doğuracak. Hayır kızım. Karnı da gördüğünüz gibi bayağı şişti.
Şöyle göstereyim. İsmail karnını tam indirdi.
Aynen.
Memeklerine artık sütleri indi.
Aynen öyle. Arkadaşlar sıktığınızda süt de geliyor. Emin abi de bu arada yanında benim. Arkadaşlar gece nöbeti yapacağız bugün Emin abiyle.
Evet arkadaşlar.
Sabaha kadar bekleyeceğiz.
Şöyle göstereyim Lady. Karnı davul gibi oldu maşallah.
Aynen öyle.
İsmail ben o yemeğini de yesin.
Yani yemeğini de vereyim Emin abi.
Arkadaşlar hamile olduğu için normalde İsmail biz buna çorbalık tavuk veriyoruz.
Aynen öyle Emin abi.
Mama veriyoruz. Çorbalık tavuk veriyoruz. Bugün çorbalık tavuk günü.
Şunu bırakayım şuraya Emin abi.
Bir göstersen İsmail ne verdiğimizi.
Dur Emin abi bir dakika.
İzleyiciler belki merak eder. Bir tanesini eline al İsmail.
Arkadaşlar şöyle bayağı etli görüyorsunuz siz de.
Ha şöyle arkadaşlar. Evet.
Lady Hanım bunu
Arkadaşlar az önce bir tane verdik. Lady onu lüp diye yedi yuttu. Hamile olduğu için.
bir poşet verdik arkadaşlar.
Aynen.
Aynısını bir poşetini verdik.
Biz de tekrar ikinci poşetini verdik.
Arkadaşlar Lady inşallah bu gece doğuracak. Tatar'ın güzel güzel eneklerini besleyeceğiz değil mi Emin abi?
Evet. Yani bugün arkadaşlar 60. gün doldurdu Lady. Tabi bu 65'e de çıkabilir, 62'ye de çıkabilir, 63'e de çıkabilir.
Yok Emin abi zaten kazmış. Buraya doğuracak herhalde.
Aynen. Zaten arkadaşlar bakın biz burada bunu Lady'yi kapalı alana aldık.
Kazmış.
Böyle kapalı bir üstü kamış toprak şeyle kapalı. Bakın burada arkadaşlar eşmiş. İsmail biz yine buna yarın bir halı getirelim.
Aynen öyle.
Halının üstüne
Arkadaşlar şu anda hava -2 derece. Herhalde Emin abi tahminlerime göre. Yani gelirken -1 derecede. Yani arkadaşlar ağzımdan neredeyse duman az bir şey çıkıyor ama gene de Emin abi soğuk. İtişmez diye bir laf var.
ama tabii ama bizim yerimiz iyi.
Ama gene de biz hayvanlarımıza kıyamayız.
Evet, Lady'mizi kapalı alana aldık.
Aynen öyle. Kapalı alan aldık. Karnı da bayağı iyicene şişti Emin abi. Yani bu gece doğurur.
Evet.
Yani inşallah doğurur Emin abi.
İnşallah. Vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar maşallah bayağı iştahlı yiyor. Emin abi zaten onayını verdi. Bu köpek %100 hamile dedi. Karnı zaten bayağı şişmiş. Emin abi tahminine göre kaç tane doğurur?
Vallahi İsmail bence 8-10 tane 10 tane yavru doğurur.
Bayağı şişmiş değil mi?
Evet, çünkü karnı bavul gibi. Yemez artık herhalde İsmail. Çünkü İsmail şey, elleme onu gömsün, onu sonra yer.
Yok Emin abi. O öyle yapıyor ama yerlerini unutuyor Emin abi. Gel kızım. Al bakalım.
Yemez yemez İsmail. Yemez bak, ne yaparsan yap yemez. Niye yemez biliyor musun İsmail? Yani karnı dolu ya, yavrulu dolu. Ya mesela İsmail ben çünkü yani tüm Yavrulattığım köpekleri İsmail tam böyle. Arkadaşlar mesela ben şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela böyle tam böyle hamilelik günü gelen köpekler o gün öğününü tam yiyemezler. Yani neden yiyemezler? Çünkü karın iyice yavrular karnında büyüyor büyüyor arkadaşlar. Yani mideyi karnı dolduruyor. Doldurduğu için
Al bakalım.
arkadaşlar hayvan yani yemek midede yer kalmıyor.
Şunu da Emin abi sokak köpeğine verelim.
Midede,
Al oğlum.
evet.
Al peşin.
Midede yer kalmadığı için arkadaşlar yani hayvan yiyemiyor.
Aynen öyle Emin abi.
Yemediği için de yani yemeğini gömdü. Yani Lady de şu an yapacağını yaptı.
İnşallah bu gece doğuracak Emin abi. Tahminlerine göre, sen de tahminlerine göre.
Yani bugün son gün İsmail, yani bu 1-2 gün önce de olabilir. 4-5 gün yani 65 gün de doldurabilir bu.
Ne oldu kızım? Patini ver. Patini ver kızım. Unuttun mu sen? Patini ver bakalım. Ver patini. Ver patini. Aferin sana kızım benim. Aferin sana.
Arkadaşlar Lady böyle topraktan yapılan bir eski evimiz vardı. Oranın içine kapattık. Yavrularımız üşümesin diye. Burada doğurtturacağız. İnşallah. Şimdi arkadaşlar bunu birazdan bir yürüteceğiz elle. Bir yürüsün hayvan. Yani hamile hayvan yürümesi çok zor. Ama İsmail belki bu gece doğurabilir çünkü karın tam felaket şişmiş.
Yani Emin abi. Aynen öyle. Felaket şişmiş.
Abi şöyle izleyicilerimiz de görsünler arkadaşlar. Karın felaket inmiş, felaket şişmiş.
Arkadaşlar bu arada Lady'nin güzel bir yavrusunun bir tanesini de ben sizlere arkadaş olarak da götüreceğim. Kendi Maraş'taki kendi evimde besleyeceğim. Emin abi sen de biliyorsun evin bahçesi biraz büyük.
Evet.
Yani arkadaşlar Lady'nin inşallah bir tane yavrusunu kendi evimde besleyeceğim. Şu anda gece köyümüze geldik. Hava -2 derece olması lazım çünkü dışarıda ağzımızı üflediğimizde sanki sigara dumanı gibi bir duman çıkıyor Emin abi.
Evet.
Hava bayağı soğuk. Arkadaşlar yavrular da ölmesin diye Emin abi dedi içeri alalım dedi. Şu anda yani eski yıkılmış bir evdeyiz ama sağlam yani çok sıcak bir ev. Yani aynen.
Toprak yani en azından arkadaşlar rüzgar almıyor, ceyran yapmıyor.
Aynen öyle Emin abi zaten yukarıyı da göster. Her yer zaten tuğlalı.
Ha, kamış, üstü toprak arkadaşlar. Eski bir topraktan yapılmış ev arkadaşlar burası.
Aynen öyle Emin abi. Şu anda halı falan da getiririz zaten. Halıya kuzlamaz gibime geliyor Emin abi. Bence toprak kuzlar.
Ya
Yani ben bir sürü video izledim. Köpeklerin hepsi toprağa kuzluyor. Halının üstüne götürmüyor kesinlikle. Ama biz gene de sıcak tutsun diye belki götürür hayvan.
yani halının üstüne şey yapmamız İsmail, yavruların ağzına toz, toprak girmesin diye.
Aynen öyle Emin abi.
Kızım. Arkadaşlar Lady çok akıllı bir hayvan. Ver patini ver. Patini ver. Ver kızım. Korkma korkma korkma. Korkma anam korkma. Ver bakalım. Patini ver. Ver. Ver kızım patini. Heh, aferin sana. Aferin sana. Emin abi inşallah Tatar'ın güzel güzel eniklerini besleyeceğiz. Arkadaşlar ben 2 aydır Emin abinin bayağı bir kafasını şişirdim. Lady hamile mi? Lady hamile mi?
Hamile arkadaşlar.
Emin abi de dedi bu köpek dedi %100 dedi hamile dedi.
Aha şöyle göstereyim İsmail seyircilerimize. %100 hamile. Karın full dolu. Yavrularla dolu karnı ama inşallah ne doğacak. Ben de merak etmiyor diyorum İsmail'cim. Çok merak ediyorum.
Çünkü ilk defa beyaz Tatar'ı beyaz bir köpekle eşleştirdin.
Ha, aynen.
Ay be Alabai ile eşleştirdin.
Yani bir de hiç olmadığı, hiç yani belki Türkiye'de hiç olmayan bir şeyi yaptık.
<laughs> Aynen öyle Emin abi. <laughs>
Yani Türkiye'de belki bir ilk bir alabaya cinsi köpekle bizim de alabaya'ya benzeyen kangal köpeğimizi eşleştirdik arkadaşlar. Çünkü birbirine, genleri birbirine çok yakındım. Bu arada arkadaşlar Lady ilk defa doğuracak.
Aynen öyle Emin abi. Bir kere çekmiştik. Onunla doğurmadı. Yalancı gebelik de bir hayvanlarda biliyorsun, sen de biliyorsun.
Tabi sahte gebelik yaptım.
Aynen. Karnını bayağı şişirmişti. Ama arkadaşlar memeğini bu kadar bırakmamıştı. Şu anda memekleri...
Ama İsmail karnı bu kadar değildi.
Ama bunun kadar da az bir şey vardı Emin abi.
Yani biraz vardı.
Yani biraz şişti. Arkadaşlar ama onda memeğini indirmedi, ben de bilmiyordum. Şöyle bir 70 günlük olduğunda sanki Emin abi sen de biliyorsun.
Evet, sen bana getirmiştin, sormuştun.
Aynen. Çünkü hayvanın karnında ölebiliyor bazı enikler. Ondan ben de arkadaşlar veteriner geldi ultrasonuna baktı ama 3 tane enik gözüküyor. Ben de inanmadım, Emin abiye söyleyeyim dedim. Emin abi de açık açık söyledi, bu hayvan dedi hamile değil dedi. Ben de arkadaşlar bayağı yani masraf ettim. Maddi yönden, manevi yönden. Emin abi deyince ben zaten vazgeçtim. İkinci seferde arkadaşlar şöyle 4-5 ay Emin abi geç kızana geliyor. Ama şöyle bir şey var. Bunlar çiftleştikten, yani çiftleşiyorlar. Doğurduktan yani enekler sütten kesildikten 1-2 ay sonra tekrardan kızana gelen bir hayvanlar.
Evet.
Çok çabuk kızana geliyorlar. Alabayiler Emin abi. Herhalde hiç beslemedin Emin abi sen de.
Yok hiç beslemem ama severim alabayı da.
Aynen.
Güzel hayvanlar.
Yani Emin abi çok güzel ve çok akıllı bir hayvan. Bunlar çok çabuk kızana gelen bir hayvan arkadaşlar. Doğurmadı. Ben de Emin abi doğurma deyince yani %100 doğurmadı. Çünkü Emin abi yılların köpekçisi bir adam. YouTuber.
Arkadaşlar ben de bu sefer ikinci hamileliğini, ikinci eşini Tatar'la yaptım. Yani şu anda %100 yani kızan.
Evet.
Çünkü birinci hamileliğinde ben hamile sanıyordum. Yani memeklerden süt akmıyordu ve karnı da böyle şişmedi arkadaşlar. Şu anda yani bu hayvan %100 hamile. Yani karnı bayağı görüyorsunuz Emin abi.
Aynen.
Biraz da yakından çeker sana hiçbir şey yapmaz Emin abi.
Yo ben biliyorum İsmail bir şey yapmaz zaten, ben köpeklere korkmayayım insanım. Korkmam ben. Karnı davul gibi.
Aynen öyle Emin abi.
Yani davul gibi karnı.
Yani bayağı şişti Emin abi ya maşallah.
Evet. Aynen.
Kızım. Ne oldu kızım?
Karnı tam yere değecek neredeyse arkadaşlar.
Aynen öyle Emin abi. Bayağı yere değecek ya.
Evet, memekler inmiş.
Arkadaşlar Emin abinin de dediği gibi inşallah şöyle bir 9-10 tane yavru olursa Tatar gibi kalın kafalı, Lady gibi bir, Emin abi de biliyor ben beyaz köpeklere biraz hastayım. Akbaş tarzı arkadaşlar. Ama Emin abi Tatar'ın akbaş tarzı değil, bayağı kalın bir kafalı beyaz bir yavrusu olur gibime geliyor benim.
Evet.
Ama Emin abi ben şundan şeyim biraz şöyle lekeli olur mu? Yani sadece beyaz mı çıkar?
Olur. Yani bazıları olur.
Olur değil mi?
Olur.
Ama Tatar gibisi olur mu Emin abi? Sadece kara, kangala benzeyen.
O da olur.
Olur değil mi?
Aynen. Türkiye'de bir ilk yaptık. Bunu göstereceğiz.
Aynen öyle Emin abi. Kangal ve alabai köpeğimizi çiftleştirdik.
Aynen.
Arkadaşlar zaten Tatar da Emin abi alabayilere benziyor. Bayağı kafası bayağı büyük.
Evet.
Yani aşırı derecede büyük bir kafası var Tatar'ın. İnşallah arkadaşlar güzel güzel eniklerini besleyeceğiz. Yani bu gece biz nöbetteyiz. Videomuzu zaten hemen yükleyeceğiz. İnşallah bu gece doğurur arkadaşlar. Emin abi de dua ediyor zaten doğurması için. Ben de dua ediyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.